Değerli Bursa T V izleyicileri, yine bir Sözden Öze programı yapıyoruz bu akşam. Programımıza hoş geldiniz. Bu akşamki programın e, konuğu Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Sayın Recep Altepe. Recep Altepe ile Bursa'nın geçmişini, geleceğini konuşalım dedik ama Recep Altepe'nin icraatlarını sorarsak o icraatları anlatmaya başladığında buradaki bize ayrılan süre yetmeyecek. Ben bu nedenle e, Sayın Başkan'a icraatlarından mada bundan sonra ki e, Bursa ile ilgili düşüncelerini, <clears throat> Bursa şehrine yönelik plan ve programlarını sorarak programı açmak istiyorum. Önce Sayın Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar, sağ olun.
Ben de bu yeni yerinizde ben Bursa T V'ye ve sizlere, tüm Bursa T V çalışanlarına hayırlı akşamlar diyor ve başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah Bursa'mız için de, Bursa T V için de hayırlı olur. Yeni mekanınız diyorum. Teşekkür ederim.
Sağ, sağ, sağ olun. Bu güzel temennilerinizden sonra size ilk soruyu şöyle sormak istiyorum.
Evet.
Ee, Osman Gazi Belediye Başkanlığınızı çok net hatırlıyoruz. Bursa'ya çok farklı bir perspektiften girdiniz. Çok e, değerli icraatlarınız oldu. Büyükşehir Belediye Başkanlığınızdaki icraatlarınızı zaten herkes biliyor. Ben e, bundan mada size önümüzdeki yıl, önümüzdeki dönem daha doğrusu, e, Bursa ile ilgili düşünceleriniz, planlarınız, hayalleriniz nedir? Onu sormak istiyorum.
Evet, e, öncelikle tabii ki e, sizin de belirttiğiniz gibi e, bizler beş yıl burada Osman Gazi Belediye Başkanlığı yaptım. Daha doğrusu ondan önce de on yıl muhalefet sözcüğü yaptım Büyükşehir'de. Ve on yıl muhalefet sözcülüğü tabii önemli bir görev. Çünkü o muhalefet sözcülüğü döneminde diğer görevlere benzemiyor. Bu tüm konulardan haberdar olmanız lazım. İktidar Partisi'nin haberdar olmadığı konulardan muhalefet partisinin sözcüsü haberdar oluyor. Çünkü tüm konuları inceliyor. Biz de bu konuda gerçekten güzel bir master yaptık. Ve yerel yönetimler, yerel yönetimler üzerine hem ilçe belediyesinde hem büyükşehir belediyesinde hem BUSKİ'de her alanda yoğun çalışmalar yaptık. Tabii ki her konuda faaliyette olan iktidara karşı bazı önerilerde bulunmak, eleştirmek için bilgi sahibi olmak lazım. Bu konuda da devamlı koşturuyorduk. on yıl yoğun geçen bu muhalefet sözünden sonra beş yılda Merkez İlçe Belediye Başkanlığı yaptık ve bu beş yıllık Osman Gazi Belediyesi'ndeki başkanlık döneminde de oldukça yoğun bir dönem geçirdik. E, tabii ki Burada avantajlarımız vardı. E çünkü bizler Bursa'nın içinde doğmuşuz. E Bursa'nın içinde büyümüşüz. Bursa'nın çarşılarında yetişmişiz ve Bursa'nın havasını teneffüs etmişiz. Yani Bursa halkı ne bekliyor? Bursa halkı belediyeden ne bekliyor? Yerel yöneticiden ne bekliyor? Belediye başkanı dediğiniz zaman aklından neler geçiyor? Bunu biliyoruz. Yani Bursa halkı belediye dendiği zaman e, mesela Bursa'nın beklentileri var. Bursa'nın tarihi eserleri var, harabe. E, bunlar ayağa kaldırılması gerekiyor. Fakat çok fazla ilgi yok. E, Bursa'nın çarşıları var. Hep söyleniyor, çarşıdayız, orada geçtik, orada e, büyüdük. E, Bursa'nın çarşılarına örtü yapılacakmış deniyor. Bursa çarşıları şöyle düzenlenecekmiş deniyor. Fakat baktık belediyede böyle bir gündem yok. Bizler bunları gündeme getirdik. İşte Kamberler Mahallesi kalkacakmış deniyor. Bir de bakıyoruz ki belediyede Kamberler Mahallesi'nin planları değişiyor, ticaret alanı alınıyor. Yani bunların hep mücadelesini verdik. Bunun gibi çok konuda. İşte e, Bursa'nın değerleri var, gündeme gelmiyor. E, Bursa'nın Osman Gazi, Bursa Osmanlı başkenti, bu bir türlü fazla gündeme gelemiyor. Osman Gazi, Orhan Gazi, Murat Hüdavendigar'ı yok. E, Bursa sanat şehri Zeki Müren'i anılmıyor. Yani birçok Bursa ile ilgili değer bir türlü Bursa'nın gündemine önemli ölçüde gelmiyor. Bunlar sadece birkaç örnek olsun, çağrışım yapsın diye söylüyorum. Ve bizle birlikte bunlar gündeme gelmeye başladı. Ha gerçekten Bursa'nın içinden yetişmiş, Bursa'yı bilen, Bursa'yı tanıyan, Bursa'nın fırsatlarını bilen, imkanlarını tanıyan e, ve bu şehrin e, değerini bilen, şehri seven yönetimlerin başarılı olacağını da göstermiş olduk. Başta tüm tarihimize sahip çıkarak bu işlerin e, yerel yönetimlerin işi olduğunu, şehrin güzelliklerinin, değerlerinin ortaya çıkarılması, o şehrin içinden çıkacak yöneticiler tarafından gerçek anlamda başarılacağını ve e, Bursa'nın sahibinin Bursalılar başta olacağını, onun için yerel yöneticilerin bu konuda aktif olması ve bu konuda e, yerelden gelen kişilerin önünün açılması, yerel yönetimlerin güçlendirilmesini e, hep bu konuda istedik ve bu konuda da hep talepkar olduk. Devamlı yetki istedik. Şu anda da aynı yetkileri istiyoruz. Diyoruz ki Bursa'nın değerlerini biz biliriz. Bursa'nın tarihi eserlerini bize verin. Külliyeleri bize verin. Sultan türbelerini bize verin. Büyük e, anıtsal yapıları, büyük camileri, işte Ulu Cami bize verin dedik. Üç yıl sonra da olsa aldık. Ve yine e, Bursa'nın dedik Uludağ'ını bize verin. Çünkü Uludağ bizim önemli bir yapımız, eserimiz ve Bursa'nın en önemli değerlerinden biri, dünyanın en güzel dağı. E, altının değerini sarraf bilir, bunların değerini Bursalılar bilir. E, bu Bursa'ya katkı sağlayacak, Türkiye'ye katkı sağlayacak. O zaman bizler de bu yerel yönetici olarak bunlara çok daha iyi yatırım yapabiliriz. Bugüne kadar olan beklentileri bizler karşılayabiliriz. Bunlar Ankara'dan yönetilmez dedik. Sonunda geçtiğimiz Temmuz ayı inşallah artık e, oradaki yatırımlarla ilgili yetkileri aldık. Ve artık şimdiden sonra işte teleferik bitiyor.
E, teleferik yapılırken bir yandan altyapı yapılıyor şu anda Uludağ'da. Suyu, kanalizasyonu, su depoları, arıtması hepsi. Bunlarla birlikte büyük bir yoğunluk var. Teraslar yapılıyor, e, seyir terasları. İnşallah şimdi aldığımız yetkilerle birlikte artık e, orada yapılması gereken başta otoparklar, verilmesi gereken düzen, spor tesisleri, e, kongre merkezleri, günübirlik tesisler, işte bunlar hepsi başladı şimdi. Projeleri yapılıyor. dört yıl, yani üç yıl içinde bitmiş olacak. Yani iki bin on üçte aldık, iki bin on altıda bunlar bitmiş olacak. E bunlar hep dediğimiz gibi şehri tanıdığımız için. Diyoruz ki e bu şehirde biz yaşıyoruz. Bu şehri temizlemek lazım. Çevreyle ilgili tüm yetkileri büyükşehire verin ve bizler hesap sorun. Eğer dereler kirli akıyorsa bunun tek sorumlusu olsun. Eğer egzozlardan zehir kusuyorsa araçlar sorumlusu belli olsun. E şimdi de bunların peşindeyiz. E hep bu yetkilerin peşindeyiz ve yine geçtiğimiz günlerde yine Ankara'dan red cevabı geldi. Diyoruz ki bu otobüslerimizin, araçlarımızın egzozları zehir akıtıyor, zehir püskürtüyor. Bugün Altıparmak Caddesi'ne gittiğimizde e, vatandaşlar diyor ki Sayın Başkanım burada bir otobüs durduğunda, kalktığında bizim bütün dükkanlarımız duman oluyor. Siyah duman, biz zehirleniyoruz diyor. Biz de diyoruz ki işte bu tramvayları bunun için yapıyoruz. Bu raylı sistemleri bunun için yapıyoruz. Artık bunlarda duman yok. Bunlarda koku yok. Bunlarla gürültü yok. Kaliteli araç, klimalı araçlar, pırıl pırıl, geldiği zaman caddeye değer katan, normal çizgisinden milim şaşmadan yolculuk yapan, araç sollamayan, haddini bilen, şehre saygılı, de, şehrimize de büyük değer katan araçlar yapıyoruz. İşte artık dumandan kurtulacaksınız diyoruz. Sadece şu duman, sadece şu kalite yeter. Niçin tramvay aldığınız zaman? Bunları anlatıyoruz. Bir tramvay en az yüz elli iki yüz yolcu taşıyor. üç yüze kadar yolcu alabiliyor.
Görüntüsü de çok güzel, biliyor musun?
Görüntüsü de güzel. iki yüz yolculuk bir tramvay ne demek? yüzün üzerinde ufak aracın kaldırılması demek. Ufak araçlar bir buçuk yolcu taşıyor ortalama. iki bile deseniz iki yüz yolcu yüz araç demek. Bir metro bin yolcu taşıyor. Dörtlü katar. Ne demek bu? beş yüz tane küçük araç demek. Bunlar olmasaydı şehir hepten kilitlenirdi. Çevre yolu bu hükümet dönemlerinde olmasaydı Bursa'nın içinden geçemezdiniz. Onun için e, bunlarla birlikte yetki istiyoruz. Çevre yetkisi, dediğiniz gibi turizm alanlarında yetki, kültürel alanlarda yetki, her alanda. E diyoruz ki hatta buna ilaveten şu anda da seslendiriyoruz. Okulları da bize verin. Niye? E çünkü Bursa nasıl Osman Gazi'de başladığımız hamleyle gerçekten o şehrin e, gücünü bilen, o şehri seven insanlar tarafından iyi yönetecekse, bir ilçe belediyesindeyken biz Büyükşehir Belediyesi'nden daha popüler olduk.
Avrupa Birliği ülkelerinde tamamen zaten e, belediyelere bağlı okullar.
Evet. Evet. Tabii. Şu anda da biz de okullarımızın belediyelere bağlı olsun diyoruz. Hastaneler belediyelere bağlı olsun diyoruz.
E, doğru.
Şimdi birinci etap biraz kabul ettirdik. Okullara şu anda hazırlık yapılıyor. Çünkü niye? E biz en önemli işimiz ne? Eğitim. En sıkıntılı olduğumuz konu, zorluk çektiğimiz konu eğitim seviyesinin düşüklüğü. Şu anda Türkiye'de eğitim seviyesi altı buçuk yıl. Yani orta iki terk. E, şimdi bunun e, tabii ki e, en az bir beş yıl daha artması gerekiyor. Yani on bir on iki yıla çıkması.
on bir on iki yıla gelmesi lazım, evet.
Şimdi bunun için de Eğitim seviyesinde yükselmesi ve eğitimin desteklenmesi gerekiyor. E bizim göz bebeğimiz eğitim kurumları. Şimdi okullarımız, ortalama her okulda bin beş yüz iki bin öğrenci var ortalaması. E bu öğrencilerin e, binasında sıkıntı varsa, çatısı akıyorsa, e, kaloriferi çalışmıyorsa, bu bizim birinci önceliğimiz olmalı. Onlar bizim göz bebeğimiz.
Çoğunun spor salonları yok zaten.
Evet.
Bazılarını siz yaptınız.
Evet. Spor salonlarını biz yapıyoruz. Laboratuvar yapıyoruz. Kütüphane yapıyoruz. Bilgisayar desteği veriyoruz. Her alanda işte bilim merkezleri yapıyoruz çocuklarımızın yetişmesi için. E ne demek bu? İşte bizim geleceğimiz gençlerimizse, bunlar ne kadar iyi yetiştirilirse biz de o kadar kısa zamanda hamle yapacağız. Ne yaptığını bilen bir ülke olacağız. Bilinçli bir ülke olacağız. Anlatıldığı zaman kabul eden ve bunu uygulamaya en kısa zamanda sokan bir toplum olacağız. Ve her şeye saygılı, dediğimiz gibi duyarlı ve yetişmiş bir nesil, idealist bir nesil yetiştirmek için e bu bizim en büyük hedefimiz olmalı. Zaten hükümet bunu yapıyor. Şu anda eğitim seviyemiz hızla yükseliyor ama e, yerelleşirse daha da hızlı yükselir. Çok daha güzel hizmet olur.
Hatta daha kaliteli olur.
Evet, yerel yönetimin hedefi ne? Şu anda şehirler yarışıyor. Büyükşehir sınırları da il sınırı oldu. Artık tamamen kentlerin bir yarışı. Tabii özellikle bizler için. Tabii ki İstanbul'un, Ankara'nın şeyi başka. Onlar başkent. Ama onun dışındaki şehirler gelişmesi özellikle yerel yönetimlerin burada performansına bağlı.
Bu tatlı bir rekabeti de getirecek değil mi?
Evet. Şimdi e, şehirler çok önemli. Re- rekabet, şehirler arası yarış, kentler arası yarış. Artık e, dediğimiz gibi kentler yarışacak. Artık asır kentlerin asrı. Cumhuriyet kurulduğunda kent nüfusu yüzde yirmi beş, kırsal yüzde yetmiş beşti. Şimdi tersine döndü. yetmiş beş yirmi beş. Bursa'da belediye nüfusu yüzde seksen dokuz. Belediyelerin nüfusu. Yani kırsala yüzde on kalıyor, on bir. Ve her geçen gün bu rakam büyüyor. Şehir merkezi büyüyor, kırsal hala küçülüyor. İşte bundan dolayı kentlerin yarışması, kentlerin gelişmesi çok önemli. E şimdi biz de onun için e, heyecan duyuyoruz Bursa için. E, Bursa önde olsun, Bursa marka olsun, Bursa kalite kenti olsun. En yüksek eğitim seviyesi Bursa'da olsun. E, Bursa'nın gençleri yaratıcı olsun, tasarımcı olsun. E, bunun için bilim merkezleri kuruyoruz. Gelsinler, bilim merkezlerinde eğitim görsünler. Orada okullarda ezberledikleri fen bilimlerinin orada uygulamasını görsünler. Yoksa unuturlar kısa zaman sonra.
E tatbikatı yoksa tabii yürümez.
Ezberle bu işler yürümez. Bir çocuğa istediğiniz kadar anlatın. Güneşin, güneş sisteminin nasıl olduğunu veyahut da e, mevsimlerin nasıl olacağını. Mevsimleri anlatacağınız bir çocuk bunu okuyacaktır. Ezberleyip imtihan cevabını yazıp sınıfı geçecektir. Ama aradan belli bir zaman geçtiğinde mevsimler nasıl oluyor dendiği zaman anlatamayacaktır. Anlatsa bile tam bir yere oturtamayacak. Ama Bilim merkezine gittiği zaman, orada astronomiyle ilgili tüm düzenekleri gördüğü zaman, uzay sistemini, e, oradaki düzenekte e, nasıl dünyanın güneş etrafında nasıl döndüğünü ve buradaki açılarla birlikte mevsimlerin nasıl olduğunu oradaki düzenek gördüğü zaman kavrayacak, bir daha ömür boyu unutamayacak. Çünkü e, bunun e, görülmesi gerekiyor. Sadece o kitaptan okunmaması gerekiyor. İnsan dalga ne? Enerji nasıl üretiliyor? Radar nasıl çalışıyor? Uçak nasıl uçuyor? Helikopter nasıl çalışıyor? Dediğimiz gibi her alanda yoğunluk ne? Kaldırma kuvveti ne? Bunların uygulaması, bunların dengeli, bunların hep eğitilmesi gerekiyor. Bunu yapan çocuk kendini geliştirmiştir. Aldıkları teorik bilgileri pratiğe dönüştürecektir ve bunlar yeni tasarımlar, yeni icatlar yapacak. Yaratıcı bir genç. Yani her alanda dediğimiz gibi bizler heyecan duyuyoruz. E, yerel yönetimlerde bu şekliyle artık dediğimiz gibi kentlerin yarıştığı bir platform olmuş oluyor. Bizler de bu konuda çalışıyoruz. İşte ilçe belediyesinde de yarıştık. Dedik ki hani kaleler, dediğimiz gibi Bursa'nın kaleleri ortada yoktu. Ama e, şimdi o kalelerin öndeki binalar kaldırıldı, temizlendi, ayıklandı, o duvarlar ortaya çıktı. Olmayan kapılar yapıldı. Bunlar belediyenin işi. Bakın şimdi bir yandan tüm çarşılarımız yapılıyor. Bursa çarşılarında binin üzerinde dükkan komple yenilendi. Sadece cephesi değil, sadece tabelası değil. E, tepeden tırnağa, çatısından zeminine kadar, çarşının zeminine kadar hepsi yapıldı. Niye? Çünkü şehrin gelişmesi öncelikle şehrin merkezi neresi? Çarşı. Bursa'nın merkezi neresi? Hanlar bölgesi ve Ulu Cami civarı. Gelen oraya geliyor. Oradaki güzellikleri geliyor. Orası canlı olursa, orası kaliteli olursa e, ve e, tabii ki şehir de canlı olur, şehir de hareketli olur. E, belediyecilik olarak işte bu çarşıların yapımı belediyenin görevi. E, hanların onarılması belediyenin görevi. Bunları biz e, gündeme getirdik. Spor tesislerini yapmak yerel yönetimin görevi. Benim gençliğim sağlıklı olmalı. Benim gençliğim sporcu olmalı. Bizim Bursa'nın gençliği önde olmalı. E, zamanını yanlış yerlerde harcamamalı. Yanlış kötü alışkanlıklara gitmemeli. E, bunun için ne yapmalı? Yerel yönetici yatırım yapmalı. E, biz de onu yapıyoruz. E, Bursa gençliği daha sağlıklı olsun, idealist olsun. Herkes spor yapsın. Sadece gençler değil. Hanımlarımız da e, bizim yaptığımız sadece on iki tane kapalı yüzme havuzu oldu. Benim başkanlığım döneminde. on iki tane kapalı yüzme havuzu, hepsi uluslararası müsabakaların yapılacağı havuzlar. E buralarda sadece sporcularımız değil, yaşlılarımız da, kadınlarımız da e, spor yapsın. Onların saatleri var. Rahatlıkla yapabiliyorlar. Şu anda artık ayrı tesisler açıyoruz. Çok daha branşlaşıyoruz. Ve bu konuda dediğimiz gibi sağlıklı bir gençlik, spor yapma, e, şehrin eserlerini yapma, stadyum yapma dediğimiz gibi. E, bu şehrin ulaşımı, metro sistemlerinin kurulması tamamen belediye yapıyor. Bursa'da e, şehrin dört bir tarafına metro ulaştı.
E, tramvayları belediye yapıyor. E, bunun yanında yolları belediye yapıyor bütün. Bina, her gün bir bina yıkıyoruz ortalama yol yapmak için. İşte hemen buradan altımızdaki Ankara yolu altında otuz metre yol geçiyor. E, buradan da geçiyor. Yalova yolu e, Acemler arası, Sırameşler arası hemen hemen bitti. Şimdi aynı şekilde Gökdere Samanlı yolu arası da e, Vatan Millet Mahallesi arasındaki kısım da eksikleri yıkıldı ve tamamlandı.
Bitmek üzere.
Bu yollar açılıyor, binalar yıkılarak. Yeni köprüler ve kavşaklar yapılıyor. E, Bursa'da e, gemi seferleri başlatıldı. Gemiler işletiliyor Bursa İstanbul arasında. Hep yerel yönetim yapıyor. Yine uçak, deniz uçağı yapılıyor Bursa'da.
Yetmedi helikopter.
Bunlar e, sadece Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde var. E, ve başka kurumlarda yok. Türkiye'de bir tek bizde var. Niye? Çünkü Bursa İstanbul arası ulaşım önemli. İstanbul bizim için önemli. E, Bursa gelişecekse İstanbul'la birlikte. Çünkü Türkiye'nin lokomotifi İstanbul. E, o zaman İstanbul bizim dibimizde. E, İstanbul'un yanımızda olmasının dezavantajları olduğu gibi gölgesine kalmak gibi ama avantajları da var.
Avantajları da var. Tabii.
E, biz bunu avantaja çevirelim. Ne yapalım? İstanbul'la Bursa arasında köprüleri arttıralım. E, sadece İstanbul bile bize büyük bir katkı sağlar. İşte bunları arttırmak, dediğimiz gibi hava ulaşımını arttırmak. En son helikopteri başlattık. E, heli taksi. E, bu da önemli bir proje.
Bu, bu İstanbul Bursa mı yoksa Bursa içi?
İstanbul Bursa'da var, her yere var. E, ama İstanbul Bursa arası aynı zamanda dolmuş şeklinde, taksi dolmuş şeklinde belli saatlerde tarifeli olarak uçacak.
He.
Yani onun saatleri konacak. O saatlerde gittiğiniz zaman Burulaş'ın bahçesinden, o Crowne Plaza Otel'in önünden hemen e, Burulaş'ın bahçesinde bizim e, Odunluk'taki o e, alandan kalkacaksınız direkt İstanbul'a. E, yirmi beş dakika içinde İstanbul'dasınız. O da
Mühit neresi İstanbul'un?
yani bu tabii Kadıköy'e iniyor tarifeli sefer. Beşiktaş'a iniyor ve Yeşilköy Atatürk Havalimanı'na iniyor.
Yani.
Ama bunun dışında oradan da Bursa'ya aynı şekilde. Bu talep doğrultusunda önce sabah ve akşam tarifeli sefer. Onun dışında da kiralama. Yani isteyen istediği zaman helikopterleri kiralayıp istediği yere uçabilecek. İstanbul'da yüz ayrı noktaya inebiliyor. Yani Bursa'da da değişik noktalara inebilir. Bursa'nın değişik ilçelerine uçabilir. Ee, Bursa'dan Ankara'ya, İzmir'e, diğer şehirlere, Antalya ve diğer Akdeniz'e, Ege'ye her tarafa uçabilir. Şehir dışına da uçabilir. Ya önemli olan e, şehrin ihtiyacı, şehrin ekonomisine değer katmak, ekonomiyi büyütmek. Bizler de o ekonomiden, büyüyen ekonomiden pay alıyoruz. yüzde beş vergilerden pay alıyoruz.
Tabii bu sadece bir ekonomi değil. Yani bu ekonominin beraberinde getirdiği bir kültür aynı zamanda.
Tabii kültür haliyle şimdi e, zaman en önemli kavram.
Tabii.
Yani iş adamlarımız, yöneticilerimiz, insanımız için. Yani burada e, birkaç dakika içinde şöyle zevkli bir yolculukla deniz uçağıyla yirmi dakikada Haliç'e inmek veya helikopterle yirmi beş dakikada Taksim'e inmek. Ben iki gün arka arkaya öğleden sonra Taksim'e gittim yirmi beş dakikada. Ve nasıl vardığımı anlayamadım. Hemen oradaki programa katıldım ve geri döndüm.
Geri dönün.
Yani her gün akşamüstleri orada program yapabildim, toplantılar yapabildim.
E bu da ne demek? Bursa'ya çok büyük katkı demek. E Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bir yere ulaşabilmesi, herhangi bir noktada birkaç saatine dair bir şehre ulaşıp oradaki bir toplantıya katılması Bursa için büyük bir kazanım demek. Ne kadar yere ulaşırsanız, ne kadar etkinliğe katılırsanız e, orada e, birçok avantajlar elde etme şansınız var. Ama oturduğunuz yerde bunu elde edemezsiniz.
Elde edemez.
Yani dün gittik, Sayın Maliye Bakanımıza etkinliklere katıldık. Gece on ikilere kadar toplantılar yaptık. Bizim de arada konumuz Bursa. Ne yapıyoruz? Biz gece gündüz Bursa'yı konuşuyoruz. Sizlerle de bir araya geldiğimiz zaman ne konuşuluyor? Hep Bursa. Bursa'ya ne yapacağız? Neresine ne olacak? Dediğimiz gibi her alanda, karada, denizde, havada, kültürel konuda, sportif konuda, her alanda artık şehirlerin gelişmesi, altyapısıyla, arıtmasıyla, çevresiyle, ulaşımıyla tamamen yerel yönetimler. Bakın Uludağ'a çıkan teleferinden dediğimiz gibi e, her ulaşımına kadar, altyapısına kadar, artık üretimine kadar, kırsal kesimin gelişmesine dahil. Bugün geçtiğimiz cumartesi günü e, Keles'te süt ürünleri fabrikası açtık. E, bakın daha oralar büyükşehir sınırları içinde değil. Ama bu Bursa'daki yerel yöneticilik vizyonu. Büyükşehir yasası çıktı. Niçin çıktı? E, kentler bir bütün olarak gelişsin ve kalkınsın diye. Yani merkez güçlü, e, taşra zayıf ve taşra merkeze akıyor. Akmak dursun ve merkez taşrayı desteklesin ve oradaki ilçeler güçlensin. Ayakları üzerine dursunlar, ekonomik yönden kendilerine yeterli hale gelsinler, hayat standartları yükselsin, sosyal kültürel seviyeleri yükselsin ve göç vermesin. İşte biz bunu zaten büyükşehir sınırı olmadan başlattık. Şu anda yeni katılacak olan on ilçemizin her tarafında bizim faaliyetlerimiz var. İşte e, bu konuda büyükşehir yasası yapılırken Bursa örnek gösterildi. E, Bursa zaten büyükşehir sınırları dışındaki tüm ilçelerde faaliyet gösteriyor. Her alanda bizim orada spor tesislerinden, hizmet binalarından, altyapı yatırımlarından, parklarından, dediğimiz gibi üretimine kadar her alanda destek veriyoruz. E, yani oradaki dediğimiz gibi tarihi eserlerin restorasyonundan şeyine kadar. Ve bu konuda e, Bursa örnek gösterildi. E, biz kırsal kesimi destekliyoruz. Köylerle ilgili su fiyatlarını sekizde bir alıyoruz. E, Ankara'daki yasada dörtte bir olsun dendiği zaman belediye başkanları karşı çıktı. Dediler ki Bursa zaten uyguluyor sekizde bir. Yani Bursa örnek oldu hep. E, Bursa bunları çok daha önceden görmüş, başlatmış. Kırsal kesimin kalkınması, tarımın, hayvancılığın gelişmesi e, alanında çalışmalar başlatmış. Yasa bundan sonra koydu ve şimdi biz bu konuda hazırlıklıyız. Şimdi Keles'te süt ürünleri fabrikası kurduk. Orada dört ilçemiz var. Göç veren ilçemiz. Keles, Orhaneli, Büyük Orhan, Harmancık. E bu ilçemiz göç vermesin. O bölgede gelişsin. Orası da kalkınsın. Bakın biz Besaç fabrikası kurmuşuz. Hem ekmek üretiyor hem de senede yedi milyon, yani yedi trilyon üstünde para kazanıyor. Onun gelirleriyle burada bir fabrika kurduk. Şimdi o fabrika süt ürünlerini toplu üretecek, bölgenin sütünü toplayacak ve bölgedeki hayvancılığı geliştirecek. Teşvik edeceğiz, hayvan sayısını artıracağız. Oradaki insan kazanacak, gelişecek. Biz de bu ürünleri rahatlıkla pazarlayacağız. O fabrikanın elde ettiği karla oraya başka yatırımlar. Şimdi Büyük Orhan, e, Orhaneli, Harmancık, üç ilçemizin ortasına da et ürünleri tesisi kuracağız.
Çok çok güzel.
Onu da hazırlıyoruz.
Şurada bir şey söylemek istiyorum. Ben e, hasbelkader İl Genel Meclis üyeliği yaptım. E, işte o dönemin valileriyle çıkar köyleri gezerdik. İşte orada genelde köylü şunu isterdi. İşte şurayı asfalt yapın. Şuraya bir düğün salonu falan yapın derlerdi. O zaman ben hatırlıyorum bir valimize dedim ki efendim biz buralara e, bunları yapmaktan öte buraları burada tutacak, bu insanları burada e, mutlu edecek, bu yöreye ve Bursa'ya bir şeyler kazandıracak yatırımların yapılması lazım. Yani o gün o gün benim kafamdan geçen e, şeyler mesela bu son e, sizin söylediğiniz örnekler bu, bunda tam da uyuşuyor. Dünyanın birçok gelişmiş ülkesinde bu böyle aslında.
Bakın e, İsviçre'de saatler köylerde yapılıyor.
Heh, İsviçre diyecektim. Yani orada saatler,
Almanya'da bıçaklar köylerde yapılıyor. Saati, bıçağı, birçok e, üretim, elektronik cihazların üretimi. E, bunlar küçük küçük köyler şimdi büyük şehir oldu. Solingen bir köyken şehir oldu. Diğer İsviçre'deki köyler hep üretim merkezi oldu. E, bütün Almanya'nın her köyünde bir fabrika var. Almanya'da büyük sanayi bölgeleri pek yok. Birkaç bölgesinde var. Onun dışında hep köylerde. Her köyde bir üretim tesisi ve herkes bulunduğu yerde yaşıyor. Çok fazla insan hareketleri yok. Yoksa en ufak bir insan hareketi olsa, Türkiye'deki gibi havalar güzel olduğu zaman insanlar biraz piknik yapayım dese Almanya'nın bütün otobanları kilitleniyor. Ben bin dokuz yüz doksan bir senesinde Almanya'ya gittim. Ee, o gün e, biz e, Hamburg'dan çıktık, Frankfurt'a gideceğiz. Bir baktık yola çıktık, bütün otobanlar çakılı kilitlenmiş. Niye? Hava çok güzel. Pazar günü herkes pikniğe gidelim demiş. Şöyle, böyle bir şey görmemiş. Yollar, tabi otobanlar yetersiz. İnsanlarda herkeste araç var.
tabii araç, aracın ulaşımı için hiçbir zaman otobanlar yeterli olmaz başkan.
Yollar kilitlendi. Evet. Hiçbir zaman. İnsanlar, e, e, tabii.
Önemli olan insanları ulaştırmak bir yerden bir yere.
İşte onun için insanlar üretimleri dağıtmışlar. Değişik mi? Herkes şehrin merkezinde toplanmaması gerekiyor. Tüm üretimler sanayi bölgelerinde olmaması gerekiyor. Diğer bulundukları yerlerde de nüfusları istihdam edecek, onları orada doyuracak, ayakta tutacak ekonomik yatırımlar olması, üretimler olması gerekiyor. İşte şimdi biz bunları görevimizdeyken başlattık. E zaten Mart ayından sonra iki bin on dört Nisan'ından itibaren artık bunlar bizim görevimiz. Şimdiden sonra biz artık idmanlıyız, hazırlıklıyız.
Evet.
Zaten tüm bu e, ilçemize çalışıyoruz. Yani İznik'te de çalışıyoruz, Orhan Gazi'de de, dediğimiz gibi Keres'te, Orhaneli, Büyük Orhan, Harmancık'ta da, Mustafa Kemal Paşa'da da, Karacabey'de de, diğer ilçelerimizde de hepsinde çalışıyoruz. Yani bu konuda Yerel yönetimin e, ne anlama geldiğini gösterdik. İşte e, Gemlik'te, Mudanya'da Büyükşehir'le birlikte kalkındı. Yani Gürsu, Kestel'de Büyükşehir'le birlikte altyapısını tamamladı. Bunlara e, birkaç yıl içinde onlar da onlarca yılda yapamayacağı yatırımlar yapıldı. Ve e, bunları da zaten en güzel şekilde görülüyor. Bunlar daha önceki uygulamalarda diğer kentlerde de görüldü. E, her açıdan dediğimiz gibi güçlü yerel yönetimler, altyapı problemlerini çözen, çevre problemlerini çözen, üretime destek veren, kentin bütün olarak gelişmesini sağlayan güçlü yerel yönetimler gerekiyor. Onun için bizler bu konuda da en iyi bir örnek vermeye de gayret ettik. Bakın Bursa'nın her alanda gelişmesi bizim hedefimizdi. E zaten kent vizyonumuz bu. Bursa'mızın ortak ortaya koyduğumuz vizyon şu. Bursa'mızın doğal güzelliklerini korumak ve sahip çıkmak. Bursa'nın kültürel değerlerini e, korumak ve sahip çıkmak, geliştirmek ve Bursa çok sektörlü şehrin tüm sektörlerin gelişmesini sağlayacak çalışmalar, bilimsel çalışmalar yapmak. İşte bu tarımda gelişmek, ticarette gelişmek, burada tabii ki sanayide gelişmek ve turizmde gelişmesi şehrin. Her alanda gelişmesi bizim en büyük hedefimiz.
Şimdi
Bursa bunda tüm bilimsel imkanları kullanarak, bilgiyi kullanarak, bilgi teknolojilerini kullanarak tüm sektörlerde gelişen bir il ve her alanında lider, öncü bir kent Bursa. Biz de bu hedefler doğrultusunda çalışıyoruz. Bursa her alanda gelişiyor, her alanda kalkınıyor. Bakın her konuda da örnekler veriyoruz. Az önce kırsal kalkınmadan bahsettik. E sanayinin gelişimi. E biz diyoruz ki bu ülke gelişecek. Bu ülke kalkınacak, hedeflerimiz var. Nasıl gelişecek? Eğer siz üretirseniz, eğer siz üretip satabiliyorsanız, hep almıyorsanız, ithalattan çok ihracat yapabiliyorsanız gelişirsiniz. Bu neye bağlı? İşte bu başarıya bağlı. E burada bu özelliklerinizi ortaya koymanız lazım. Üretmeniz, marka üretmeniz lazım. Az önce dediğim gibi gençlerin yetişmesi bu açıdan önemli. E şimdi biz Büyükşehir Belediyemiz olarak dedik ki biz ne yapıyoruz? Kendi üzerimize düşen ne? Biz ne yapıyoruz? Çevre cihazlarını dışarıdan alıyoruz. Otoparkla ilgili yatırımları dışarı yapıyoruz. Bütün e, araçlarımızı dışarıdan alıyoruz. E ne yapalım? Bunları burada yaptıralım, bunları yaptırıyoruz. İşte yine e, raylı sistem araçlarını artık Bursa'da yapacağız dedik. Dışarıdan almayacağız dedik. Kimse inanmadı. E şimdi oldu. İlk defa Türkiye'de bir yerli araç üretildi. Tamamen kendi mühendislerimizin, kendi projemiz, yazılımı dahi kendimizin yerli ve araçlar yürümez dediler, o da yürüdü. En kalitelisi olacak dediler, inanmadı, o da oldu. Ve sonunda Bursa bunu da başardı. Demek ki hepsi başarılıyor. Ee, şehrini tanıyan, şehrini bilen, şehrin gücünü bilen, fırsatlarını bilen yerel yöneticilerle birlikte bunlar yapabiliyor. Bunları yap- yapmak isteyen çok üniversiteler vardı. Çok devlet kuruluşları vardı. Senelerden beri çalışıyorlar ama aynı yerde bekliyorlar ve bunu biz yerel yönetim olarak buradaki sanayicilerimizle birlikte yaptık. Evet.
başkan program bitti biliyor musun?
Evet.
Ben, ben bir şey anlamadım. Ben burada yani şu anlamda anlamadım. Zaman çok hızlı geçti. Size icraatlarınıza girersek çok uzun sürer demiştim.
Ee, siz icraatlara girmeden bazı şeyleri anlatarak zamanı çok çabuk geçirdiniz. Hem e, zamanımız çok çabuk geçti. E, keşke biraz daha zamanımız olsaydı sormak istediğim aslında e, inşallah ikinci <laughs> oturum diyelim.
Başka zaman. İkinci oturum inşallah.
E, çok teşekkür ediyorum. Sizin bu, bugün bir de otuzuncu yıl değil mi?
Teşekkür ederiz.
Evlilik yıl dönümünüz var.
Evet. Evet.
E, size ve eşinize hayırlı uzun ömürler diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çocuklarınıza. Evet sevgili seyirciler, bir Sözde Öze programı daha çok çabuk bitti. İnşallah başka bir programda tekrar bir arada olmak dileğiyle hepinize iyi akşamlar diliyorum.